T F F üçüncü Lig birinci grupta playoff mücadelesi veren Belediye Derincespor yarın deplasmanda oynayacağı Şile Yıldızspor maçı hazırlıklarını tamamlayarak maç saatini beklemeye başladı. Hafta boyunca teknik direktör Cem Canbaz yönetiminde Şile Yıldızspor maçına hazırlanan Sarı Lacivertlerin hedefi maçı kazanıp Şile'den üç puan ile dönmek. Belediye Derincespor Teknik Direktörü Cem Canbaz, geçtiğimiz hafta birçok eksik futbolcumuza rağmen bin dokuz yüz yirmi iki Konyaspor maçını kazanmayı başardık. Bu galibiyet iyi bir takım olduğumuzu bir kez daha gösterdi. Biz tecrübeliler ve gençler ile iyi bir takım olduk. Forma şansı bulan her oyuncumuz elinden gelenin en iyisini yapıyor. Yarınki Şile Yıldızspor maçında da elimizden gelenin en iyisini yapıp Şile'den üç puan ile dönmek istiyoruz dedi. Yarın saat on dörtte oynanacak olan Şile Yıldızspor Belediye Derincespor maçında Ardahan Bölgesi C klasman hakemi Doğu Yılmaz görev yapacak.